Benzetir böyle içersen.
Show T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Türk kamuoyu günlerdir Başbakan Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush'la yapacağı görüşmeye kilitlenmişti. Bugün Beyaz Saray'da gerçekleşen buluşma son dönemde inişli çıkışlı bir grafik sergileyerek.
bin dokuz yüz kırk bir kırk iki.
Ve çok
Hikmet Turgut Söğütlü.
Fortçuydu, Fortçuydu.
Avukat.
Ayakkabısına da damla.
Osman Nuri Özbek bin dokuz yüz kırk bir.
Heyecanlanır, kekemeydi de. Heyecanlanınca iyice konuşamazdı.
Mustafa abi.
Moruk gösterme, dikkat et.
Yok, çok yakışıklı gösteriyorum şimdi, onun için bakıyorum.
Genç Göster de.
Abi zaten gençsiniz, biz sizi örnek alıyoruz. Ya, yaş söylemiyorum zaten.
Sağ olasın.
Küçük Aydın, emekli. Öyle diyeyim yeterli.
Muhakkak iştirak ederler.
Ve soyadı?
Arkadaşlar.
Kutluka. Kimin?
Sizin.
Kutluka.
kırk bir, kırk, kırk üç.
bin dokuz yüz kırk üç.
Evet, evet hocam. Şahabettin şeyde
Em- Emekli.
Marmara'dan.
Emekli. Yeminli mali müşavir.
Yeminli mali müşavir. Hala devam ediyor mu?
Yok.
Emeklisi kalmadı.
Toplantılarına falan gidiyorum.
Fırladık.
Abi kendinizi tanıtır mısınız?
Muammer Kısaoğlu.
Ya tam öğlen sırasıydı.
Emekli kimya mühendisi.
Ben kapıya giderken
kırk üç mezunu.
kırk üç mezunu.
Oraya giderdik, yemek yerdik.
Şerafettin Koçu.
Buyurun efendim, yiyiniz. Allah muhafaza yarabbim.
Başka?
Dönemini söyle abiciğim.
Birisi yerde yatıyor, başı yok.
Hangi mezun?
Başı Duvara çarpmış.
Hangi dönem? kırk.
İkinci sınıftan, evet. bin dokuz yüz
Tramvay oradan geçerken.
Gözlerinden
kırk bir, kırk iki. Neyse ben bende var zaten o. Şu andaki emeklilik devam ediyor.
Evet.
Doğdum ben.
Bilge Tüte grubun gençleri.
Her ikisinden.
bin dokuz yüz kırk altı.
Glokom mu?
dokuz, evet.
Abi grubun, grubun gencisin yani.
Evet, tabii. Tabii. İnsandan gencim bir kere.
İhsan Korkut, keza bin dokuz yüz kırk altı ve grubun en genç mümessili.